Sayın Başkanım, ben de efendim.
Çok büyük mutluluk ve gurur. Sempozyum düzeni alabilirsek bir an önce bizler de başlangıcını gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Bu oturumumuzda çok çok özel isimlerle bir arada olacağız. Kendilerini alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyoruz. Yaşar Kemal'in Yılanı Öldürseler adlı romanını sinema dünyamıza kazandıran Türk sinemasının duayen oyuncusu ve yönetmeni Sayın Türkan Şoray hanımefendileri. Usta yazarımızın İsviçre'de kitaplarını basan Union Yayın Evi'nin değerli yöneticisi. Evet ve usta yazarımızın İsviçre
O, o kadar e, duygulandım ki şimdi bu fotoğrafları görünce. E, bir de bu filmin müziği de çok e, sevgili Zülfü Livaneli'ye e, buradan sevgiler, e, çok çok inanılmaz güzel, e, etkileyici bir müzik yaptı e, Yılanı Öldürseler filmi için. O, o bölüme daha, daha sonra geleceğim. E, sevgili e, Yaşar Kemal, e, bu ülkenin gururu, e, yurt dışında defalarca kitapları e, basılmış, e, bu coğrafyanın yetiştirdiği en değerli insanlardan biri, e, sanatçılardan biri, yazarlardan biri.
Şöyle bir şey söylemek isterim. Benim için bir bilge. Yani bu insanlığın kainattaki en büyük bilgelerinden biri. Yunus Emre, Shakespeare, ne bileyim yani çok sayamazsınız. Ama bir tanesi Yaşar Kemal.
Bilgelik deyince hani benim aklımda böyle şekillenen bazı kavramlar var. Zeka, yetenek, e, vicdan, bilgi, cesaret, vizyon. Mesela bunlar bilgelik için herhalde olmazsa olmazlar. Ama bunların hepsi Yaşar Kemal'de o kadar fazlasıyla var ki. Yani yetenek deseniz olağanüstü bir yetenek. Bilgi deseniz muazzam biriktirmiş. Vizyon deseniz hani benim için vizyon dağın arkasındakini görüp onu göremeyenlere onu ikna etmeye çalışmaktır mesela. Ama o o kadar uzağını <laughs> görebiliyor ki. Mesela bu, bu vizyon çok az insan evladında olmuş bir vizyon. İşte doğayla ilgili yazdıkları, çizdikleri, Anadolu'yla ilgili yazdıkları, çizdikleri, aynı zamanda Anadolu demek. Mesela Yaşar Kemal bence Anadolu. Anadolu kültürünün ete kemiğe bürünmüş hali bence Yaşar Kemal. Ee, bir de tabii kültür meselesi. Yani kültüre çok odaklanmış, çok kültür üzerine kafa yormuş. Ee, hani Yaşar Kemal deyince bende çağrışan bu üç şey var. Bir bilgelik, iki Anadolu, üç kültür. Kültürü e, sadece sanatla, edebiyatla sınırlamamış aslında. Kültürü hayatı tanımak, anlamak için ve oradan değiştirmek için kullanmış. Biz de yerel yönetim olarak ondan ilham alarak e, kültürün bu içinde yaşadığımız küresel krizlerle başa çıkmakta önemli bir kaldıraç olduğunu düşündük. Belki de en güçlü kaldıraç. İklim kriziyle, gıda kriziyle, enerji kriziyle, yoksullukla, savaşla başa çıkmanın en güçlü araçlarından biri kültür diye düşündük. O yüzden de bir tarif yaptık. Bunu Eylül ayında iki bin yirmi bir yılında Dünya Belediyeler Birliği'nin sempozyumunda ortaya koyduk. Döngüsel kültür dedik adına. Ve şöyle dört sütun üzerine oturan bir kavram tarif ettik. Doğayla uyum, birbirimizle uyum, geçmişimizle uyum ve değişimle uyum. Bu dört başlık üzerine oturan bir kültür tarifi yaptık. Eğer içinde yaşadığımız bu krizlerle başa çıkacaksak böyle bir kültür üzerinden yola çıkabiliriz diye düşündük. Dediğim gibi burada da ilham bizim için Yaşar Kemal'di. Ee, o nedenle bugünkü buluşma bizim için son derece kıymetli.
Bir son bir şey daha söyleyeyim, bitireyim. Mesela Akdeniz'le ilgili hani başından beri İzmir'in çok önemli bir e, fırsatı olduğunu düşündük Akdeniz'in. Yani Akdeniz liman kenti olmuş İzmir binlerce yıl boyunca. Akdeniz'in en güçlü liman kentlerinden biri olmuş. Dedik ki yani bu İzmir'in Akdeniz'le entegrasyonunu güçlendirmemiz lazım. Daha kampanya döneminden beri hep bunu söyleye geldik. Akdeniz, Akdeniz, Akdeniz. Sonra Akdeniz'le ilgili bir yazısını okudum. Cumhuriyet'te daha altmış yedi mi altmış sekiz mi öyle bir tarihte yazmış. Ben kendimi çok vizyon sahibi olduğumu düşünürdüm yani. O iki sayfa Akdeniz yazısı çöktüm yani. Ulan dedim, bunu nasıl ben böyle görmemişim. Aşılamaktan bahsediyor. Akdeniz'deki kültürlerin birbirini aşılamaktan, aşılamasından bahsediyor. Uygarlıkların döl yatağı olduğundan bahsediyor mesela Akdeniz'in falan. Neyse. Hani her okuyuşunuzda yeniden keşfettiğiniz, yeniden hayran olduğunuz, derinliği içinde kaybolduğunuz öyle bir bilge. O yüzden çok anlamlı buluyoruz bugün onun adı altında bir araya gelmeyi, onu tekrar anmayı ve e, onu tekrar anlamaya çalışmayı çok anlamlı buluyoruz. Katılan hepinize de o nedenle teşekkür ediyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliği gerçekten bir ev sahipliğinden çok öte bir değer uluş, e, uyuşması, bir bakış açısı uyuşması ve bir gönül bağı e, çalışması oldu. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum bütün emek verenlere. Heyecanla da toplantının diğer bölümlerini bekliyorum. Yaşar Kemal'le ilgili biraz önce de Yaşar Kemal'i yakından tanıyanlar e, çok güzel şeyler anlattılar. E, bir şey e, dikkatimi çekti çünkü bana böyle ani gelen sorularda aklıma gelen ilk cevap anlamsız kaçar mı diye korkarım. O da şu: Yaşar Kemal her şeyden önce çok iyi bir insandı ama iyilik şu andaki içi boşalmış iyilik değil. Yani insanın karşısındaki insanın değerlerine, duruşuna, her şeyine saygılı, hiçbir zaman insan onuruna, onurunu kırıcı bir şey yapmayan, sürekli gerçekten elinden gelen yardımı yapan ve bu yardım olduğunu da hissettirmeden yapan, gerçekten iyi bir insandı. Ben daha iyi bir kelime bulamıyorum.
Şunu da eklesek efendim, Yaşar Kemal'in yıllar öncesinden ortaya koyduğu şeyler, özellikle çevre ve doğa konusundaki e, söylemleri. Bugün e, bugünümüzde bunları yaşıyoruz. Doğa tahribatı olsun, şey olsun. Bunları şimdiden yaşamak siz nasıl
Aa, bu çok güzel bir soru ve çok önemli bir soru. Çünkü Yaşar Kemal'in ellili yıllardan itibaren hem röportajlarında hem romanlarında ortaya koyduğu doğa anlayışı, doğa insan ilişkisi anlayışı Batı'da, Batı kanalıyla dünyada doksanlı yıllarda ancak anlaşıldı. Yani bu derin ekoloji falan diyoruz ya, aslında insan merkezli, e, insanın doğanın diğer unsurlarından daha güçlü olduğu, biçimlendirici olduğu, olumlu veya olumsuz eski bir anlayıştı. Yaşar Kemal bu anlayışın hiçbir zaman yanından geçmedi. Önemli olan doğa insan etkileşimi ve doğaya yap, verdiğiniz her zarar, e, bundan sonraki kuşaklara, çocuklarınıza zarar vermekten öte sizin psikolojinize zarar veriyor. Sizin değerlerinize zarar veriyor. Sizin toplumsal ilişkilerinize, dayanışmanıza cevap veriyor. Yani toplumu çözüyor, çürütüyor. Bunu ta ellili yıllardan itibaren tekrar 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 anlattı.
Ee, Yaşar Kemal'in e, yazarlığı, yapıtları, yapıtlarında işlediği konular aslında deyim yerindeyse bin bir çeşit, yani çok renkli, çok sesli bir yazar. Ee, birçok açıdan Yaşar Kemal'in yapıtlarına yaklaşılabilir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, özellikle Tunç Soyer'in bu çevreci yaklaşımı, yerel yönetim anlayışı olarak işte doğaya, iklim krizi nedeniyle çevreye olan duyarlılığı ve bu yönde geliştirdiği birçok projeler de gündemde olunca Yaşar Kemal'in yapıtlarında doğa, insan, çevre ki bunları belki de edebiyatımıza ilk kez dile getiren yazarlardan birisidir. Bu kez bu bakış açısıyla, yani Yaşar Kemal'in roman ve anlatı coğrafyasında Anadolu'nun hem tarihsel hem kültürel hem de doğasal birikimini masaya yatırıp değerlendirmek, işte yazarlar, akademisyenler tarafından böyle bir sempozyum gündeme getirildi. Yaşar Kemal'e baktığınızda yalnızca doğayı anlatan bir yazar değil, Akdenizli bir yazar. Yani Akdeniz kültürünü ta Ege'den, işte İspanya'nın kıyılarından başlayıp Doğu Akdeniz'e kadar uzanan bir coğrafyada onun anlatıcılığının rengi sesi var. Yıllar önce Katalan Edebiyat Ödülü İspanya'da kendisine verildiğinde aslında Yaşar Kemal bir anlamda hem tarih bilincini hem doğa bilincini İnsanlığı anlatan biri. İlle de bir edebiyat sever olmanız gerekmiyor Yaşar Kemal'i okumak için. Ee, Yaşar Kemal e, dediğim gibi Anadolu coğrafyasının bütün renklerini, seslerini romanlarına yansıtmış biri. Ee, Yaşar Kemal her dönem okunabilecek bir yazar. Eğer yarın dönüp bu ülkenin bütün değerlerini, tarihsel hafızasını, doğa hafızasını anlamak, tanımak, keşfetmek istiyorsak illaki dönüp Yaşar Kemal'i okuyacağız.
Varis cerrahtır. Bu da öyle bir İlk defa babasının mezarına veda oldu. Burada, burada Hitler'e dair.
Ama bir mezarlıkta değil sanki.
Mezarlık, köyün mezarlığı.
Ha, köyün mezarlığı.
Vallahi bilmiyorum, böyle bir belediye tanımıyorum başka ama olursa çok sevinirim.
Geleceğiz inşallah. Tamam. Tamam, başlasınlar, geliyoruz, geliyoruz.
Bizim yaptığımız atölyelerle zaten hemen yukarıdaki basında da şey yaptım. Ama siz bizi çok kullandınız. Anlayış. O anlayışı zaten öğrencilere anlatmak.
İşte ne?
Ne yaptınız?